Yeni bir videodan daha hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Mehmet Aygün. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bugün sizlerle birlikte Quantfury nedir, ne değildir, ee, ödül sistemi nedir, güvenilir mi? Ee, buradaki olumsuz yorum yapan birkaç arkadaşımız vardı. Ee, bu olumsuz yorumların aslı astarı nedir? Bu yorumlar neler ve bunlar gerçekliği var mı? Bunları konuşacağız arkadaşlar sizlerle birlikte. Öncelikle Quantfury bir borsa değildir. Bakın nedir? Bir borsa değildir. Peki ne Quantfury? Arkadaşlar hisse senetleri, emtia, forex işlemleri, kripto paralar, bunların tamamında işlem yapabileceğiniz, trade yapabileceğiniz bir platform. Peki borsadan farkı ne? Yani neden biz bu sistemi kullanacağız? Evet, burada tamam güzel. Ee, dünya borsalarındaki şirketlere yatırım yapabiliyorsun. Emtialara yatırım yapabiliyorsun. Forex işlemlerine yatırım yapabiliyorsun. Kripto paralara yatırım yapabiliyorsun. Tamam, bunların hepsini bir araya toplamış. Bir artısı var. Ama ben dördünde birden dört ayrı borsada bunları yine gerçekleştirebilirim. Ben niye burayı kullanayım? Değil mi? Şimdi bir, burada güzel husus şu. Bir, ha birçok arkadaşımız mesela burada e, sadece ilk girdiğinde dört beş tane sanki kripto para varmış gibi görüyor. Arama kısmına hisse yazdığınızda beş yüz taneye yakın hisse, kripto yazdığınızda arama kısmına yazamadım bir türlü. Kripto yazdığınızda da yirmi bir tane kadar kripto para üzerinden işlem yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ayrıca emtia yazdığınızda emtialar üzerinde işte platinyum, gümüş, altın, artık hangisinde işlem yapmak istiyorsanız veya başka ne vardı? Forex yazdığınızda da forex işlemlerini buradan gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi tamam, burası okey. Yani hepsini bir yere toplamışlar, güzel bir platform yapmışlar ama borsalardan farkı ne? Niye kullanayım? Şimdi en önemli avantajı komisyon yok. Al satlarda komisyon ödemiyorsunuz arkadaşlar. Bu bir. Önemli mi? Özellikle trade yapan insanlar için çok çok önemli. Sürekli al sat yapanlar için. İkincisi, bakın vadeli işlemlerde, yani kaldıraçlı işlemlerde fonlama maliyeti yok. Yani Binance'da mesela sen bir ee, veya Bybit'te bir tane kaldıraçlı işlem açtın. Ve sen bu işlemi uzun süre tutamıyorsun. Yani sürekli bir karlılığı yoksa sana, sürekli artmıyorsa, bir yatay seyir içerisindeyse sana aslında zararı dokunuyor. Neden? Fonlamadan kaynaklı olarak sürekli senden bir kesinti yapıyor. Bazı borsalarda dört saatte bir, bazı borsalarda altı saatte, bazılarında sekiz saatte bir senden bir ücret tahsil ediyor. Buranın avantajı ne? Bu fonlama da yok. O zaman bu ne avantaj sağlıyor biliyor musun? Benim şimdi bin dolarlık bakiyem var. Ben bu bin dolarla işlem yapacağım ya. Ayarladım. bin dolarla ne kadarlık işlem yapma fırsatı veriyor. Bak burası yirmi kaldıraç veriyor.
Bu güzel. yirmi kaldıraçtan daha az verse belki daha güzel olurdu. on kaldıraç verse benim daha çok hoşuma giderdi. Orası ayrı. Çünkü ciddi anlamda insanlar risk alıyor burada. Yani bilmeden e, bin dolar atıyor. Bunu yirmi bin dolar olarak kullanıyor. Ama burada aldığı riskin farkında değil birçok kişi. Zaten ondan sonra kayıplar başlıyor. Neyse, e, burada kaldıraç imkanı yirmiye kadar var. Yani Binance'da yüz yirmi beşe kadar bu imkan vardı. Burada yirmiye kadar var ki az olması sizin için kesinlikle avantaj. Emin olun buna. Keşke on yapsalar bunu önümüzdeki süreçte. Ee, kaldıraçlı işlem açabiliyorsun. Ve güzel yanı diyorum ya, mesela bin doların var. Ethereum alacaksın veya Tezos alacaksın. Dedin ki Tezos mesela şu anda ne kadar? beş yirmi. Sen Tezos'un eğer iki altmışlara kadar düşmesini beklemiyorsun veya üçe kadar düşmesini beklemiyorsun. Bu yüzden çarpı iki x ile kaldıraç kullandın. bin dolarını iki bin dolar olarak yatırdın Tezos'a. Ve eğer zaten sen burada üç doların altına düşmesini beklemiyorsan likidite olmayacaksın. Bundan kaynaklı olarak, bundan kaynaklı olarak ne yapar buradaki adam? Kazandığı zaman hani normalde bin dolarla çarpı iki yaptığında bu para, yani beş yirmiden on kırka çıktığında iki kat kazanacaksa normalde bin dolar kazanacakken iki bin dolarlık işlem açtığı için aslında üç bin dolar kazanmış olacak. Yani üç kat aslında daha fazla gelir elde etme imkanı veriyor. Yani spotta aslında kaldıraç kullanma imkanı veriyor diyebiliriz biz burada. Ama kaldıraç oranını makul tutarsan spot olarak devam edebilirsin. Onun dışında trade yapıyorsan tabii ki e, ben on kaldıraca kadar makul görüyorum. Kendim de mesela Bitcoin'de on üç kaldıraç, altcoin'lerde dokuz kaldıraç kullanan biriyim. E, daha fazlası kesinlikle zarar. Neden on üç dokuz bilmiyorum, yani şu ana kadar e, bana uğurlu geldiği için ekstra bir sebep yok. E, makul olan seviye maksimum diyorum, trade yapıyorsanız on kaldıraçtır. Ki şu riski hiçbir zaman unutmayın, stoplu işlem açmanız gerekiyor. Mesela Tezos. Tıkladım buraya. Yükseliş bekliyorsun. Burada boğa yönü, ben şimdi bir şey satsam güzel olacak aslında burada anlatırken. Ne satalım? En çok şuradan B T C satak biraz. Tamam, şu an satış gerçekleşti. Şimdi mesela bir şey alacaksın. Ne alacaksın mesela? Emirli alacaksın. E, stoplu olmakta fayda var her zaman. Geldin mesela ne var burada? Kripto alalım hadi. Veya hatta kripto değil. Baş ne hissesi var mesela? A M D'nin hissesi var. A M D hissesi alacağım. Ne diyor abi? Param mı yetmedi yine? Dur, düşük bir şey almam lazım o zaman. Bunu alabiliyor muyum? Aynen.
Şimdi geldim buraya. Ne kadarlık alım yapacağız? kırk bir. Bak şimdi burada alım yaparken ne diyor bize? Herhangi bir şey rakam girdim mi? Girmedim. Stop koydum mu? Koymadım. Hop geldim buraya. Stop seviyesi belirliyorsun. Kaç dolarda stop olacaksın düşerse. Bak stoplu alım yapmak çok önemli. Kar al yeri. Ne kadar da kar alman gerekiyor. Yani hani şu fiyata çıktıktan sonra kar al. Bu işlemleri yapman için ee, bu platformu kesinlikle bu lokasyonları kullanmanız gerekiyor. Bakın hani ee, sen burada alım yapacaksın. Tamam aldım dursun değil. Stop lokasyonlarını belirliyorsun. Kar alış lokasyonlarını belirliyorsun, devam ediyorsun. Ha ya da spot tarzı bir alım yapıyorsan ki ben mesela e, piyasanın buradan yüzde on sekiz düşmesini beklemediğim için e, altı kaldıraçla işlem açtım dünden beri. E şimdi bakıyoruz. Piyasa buradan yüzde on sekiz düşerse benim buraya atmış olduğum bütün para gidecek. Dün açtım, hemen hemen bir gün oldu. Şu an bin dolarlık işlem açmıştım. bin kırk dolar olmuş. Ama piyasa yüzde on sekiz düşerse benim buradaki bütün param likidite olur. Bu riski bilerek hareket etmek lazım. Evet. Şimdi başka ödül sistemine geleceğim. Herhalde alım satımdan yana bir sıkıntı yok. Ha dur. Bir de olumsuz yorumlar vardı birkaç tane grupta dönen. Ondan da bahsedeyim. Şimdi attılar ki hatta platformun şeyin e, platformun kendi uygulamasının altındaki yorumlardan bahsetmişler. Şimdi adam ne yapıyor biliyor musun? bin dolar alıyor buraya, atıyor. yirmi kaldıraç. Adam düşünüyor ki ulan benim bin liram var. Ben Bitcoin düşmesini beklemiyorum diyor. bin dolarım var. Ee, ben bunu yirmi bin dolar olarak burada kullanırım. yirmi bin dolarlık Bitcoin diyor yüzde beş artsa benim param, benim bin dolarım iki bin dolar oluyor diyor. Oo süpermiş bura diyor. Giriyor baba. Hiç düşünme yok. Ne yapıyor sonra biliyor musun? Yaptığı olay şu. Kafayı koyuyor, yatıyor. Sabah bir uyanıyor. Bütün bakiye gitmiş, sıfır. Niye? Çünkü bir tane long short patlatma operasyonu gelmiş abi. Veya stabil bir düşüş hareketi gelmiş. yüzde beş düşmüş. Sen yirmi kaldıraç kullandığın için burada patlıyorsun. Ha burada önemli olan husus ne o zaman? Abi akıllı kaldıraç kullanacaksın. Stop'lı devam edeceksin madem öyle. Yüksek kaldıraç kullanıyorsan stop ol, stop'lı devam etmek zorundasın. Veya alarm kuracaksın. Şu fiyata fiyat geldiğinde beni uyar diyeceksin. Durumlar bu. İşlem çiftlerini burada gösterdim. Kripto yazdığınızda kripto paralar yirmiden fazla çeşit var. Hisse yazdığımızda e, hisse senetleri geliyor beş yüzden fazla ki benim için en önemli noktası burası zaten. Hisse senedi alım satımı yapabiliyor olmamız. Bir de ödül sistemi var. Ödül sistemi dediğimiz olay da şu. Geldin şimdi şu linke tıkladın. Tamam mı? Girdim bu siteye.
Web sürümüne kaydol dedin. Veya uygulamadan kaydoluyorsundur artık, bilemeyeceğim. Şimdi ben de direkt geldi. Telefon numarası isteyecek, mail isteyecek ve bir tane de senden kod isteyecek. Şu kodu aldın, tamam mı? Kriptoloji, K'si büyük bak. Şöyle yaptın, kopyala dedin. Gittin o kodu isteyen yere yapıştırdın, devam ettin. Ve ödül sisteminde sana ne veriyor biliyor musun? Ee, sen, sen benim referansımla kayıt olduğun için sana rastgele on dolar ile iki yüz elli dolar bandında bir hisse veriyor. Bak on dolar ile iki yüz elli dolar arasında bir hisse veriyor veya kripto para. Ve bunu hem sana veriyor hem bana veriyor. Ve sen de bundan sonraki süreçte senin referans koduna kayıt olan insanlardan yedi yüz elli dolara kadar bu ödülleri kazanabiliyorsun. Ama burada da küçük bir ayrıntı var. Kimse kimseye bedava para vermez. Ne bu ayrıntı? Bak burayı gitgide zorlaştırıyorlar. Ee, kötü niyetli kullanmamak için telefon numarasıdır, kredi karttır, işte e, adrestir vesaire, bu tarz yerlerde sürekli benzerliklerde e, bir tarafı kabul etmiyor. Yani hani sen diyorsun ya böyle, iyi o zaman ben sürekli hesap açayım, e, sürekli ödül alayım. Öyle olmuyor işte o işler. E, bunun da hal çaresine bakmışlar, merak etme. E, burada önemli olan husus ne? Hani kimse kimseye bedava para vermez. Ne istiyor biliyor musun? elli dolar at diyor sen benim piyasama, borsama, artık platformuma, her neyse. Ee, elli dolar üç ay boyunca burada kalsın. Yani sen elli dolara attın. Geldin burada ödüllere. elli dolara attıktan sonra burada ödülü al diyebiliyorsun. Ödül al butonu var. Şuradan görüyor muyum burayı? Şöyle bir continue diyelim. Şuradan tıkladığında ödül al butonun var. Tıklıyorsun. Şu an benden elli dolar atmamı isteyecek tek. Ha pardon, istemeyecek. Ee, elli dolar atmanı isteyecek senden ödül al dediğinde. Ve ne olacak biliyor musun? Sen elli dolar atacaksın ama üç ay boyunca dokunmayacaksın. Bak istersen iki yüz dolar at ama elli doları sürekli içeride kalsın. elli doları sürekli içeride kalsın. Ben yanlışlıkla herhalde ödülü hesaba çektim şu anda. Neyse, çok önemli değil. elli doları aldın, attın buraya. O elli doları üç ay boyunca dokunmaman lazım. Tekrardan çekmemen lazım. En makul iş ne olur mesela burada o zaman? Şimdi geldim. Kripto para mesela ne? Ethereum diyelim. Şurada vardı herhalde bir yerde Ethereum. Ethereum. Şu an ne kadar? üç bin altı yüz dolar. Sen ne bekliyorsun Ethereum tarafında? Ne bekliyorsun Ethereum tarafında? Düşmemesini bekliyorsun, tamam mı? Nereye kadar düşmez diyorsun? üç bin altı yüz, bin sekiz yüz, bin dokuz yüz, iki bin altına bundan sonra Ethereum düşmez diyorsun mesela. O zaman ne yap biliyor musun? Gel çarpı ikide Ethereum'a elli dolarını at. yüz dolar olarak kullan. Ethereum buradan bin, on bin dolar hedeflerine giderse bir, burada paranı üçe katlamış oluyorsun. O elli doları hatta iki kat çarpı iki kaldıraçla kullandığın için o elli doları altıya katlamış oluyorsun. Artı bir de ödülünü almış oluyorsun.
Ethereum'un da maşallah var, kopturuyor. Keşke daha fazla alsaydım Ethereum. Durum böyle arkadaşlar. Mesela altı kaldıraçla oynadım. Burada küçük bir hareketlilikte bile demin kırktaydı buralar. Şimdi seksen beşlere çıktı. altı kat fazla kazanç alıyorum aslında ben de bu şekilde. Evet, yani şu an için ekstra bir sıkıntı var mı bu tarafta? Yok. Ne yapıyorsun? Yani sistem de basit, web sitesi basit, ee, uygulaması basit. Geliyorsun, bu linke tıklıyorsun, kaydın oluyorsun. Kayıt olurken bakın kod isteyecek, koda kriptoloji yazıyorsun. Ödülünü alıyorsun. elli dolar buraya atıyorsun ki arkadaşım mesela burada aldığımız karlar vardı biliyorsun. Ben o karların üç, ben o karların üçte birini attım buraya. Sen de böyle bir şey yapabilirsin. Üçte birini atarsın abi karının. E, buradaki işlemlerde kullanırsın. Ne olur biliyor musun üçte birini attın? E, dört kaldıraç kullandım mesela üçte birini attıktan sonra. Aslında sen o aldığın kardan fazlasını tekrardan yatırmış oldun buraya. Ve eğer zaten Bitcoin istediğimiz hedeflere giderse sen neredeyse diyorum o üçte birlik karınla dahi orada hani yüzde yirmisini sattın. O yüzde yirmi cebindeydi. yüz liranın yirmi lirasını çektin. Cebinde kaldı ya, o yirmi liranın da üçte birini buraya attın, yedi lirasını. O yedi lirada aslında sana yüz lira yüz lira olarak geri dönebilir. Niye burada dört kaldıraç vurdun, otuz lira olarak kullandın, piyasa üç katına çıksa e sen yüz lira kazanmış olacaksın. Ethereum uçuyor cidden bu arada. Maşallah var. Ee, akşam videoda Ethereum'dan da bahsederiz. Onun dışında bahsedebileceğim bir şey var mı? Yani dediğim gibi hani olumsuz yorumlara böyle cevap vereyim. Hani nasıl söylüyor adam? Giriyor, hiçbir bilinci olmadan giriyor. Kripto para piyasasında zaten çok görürsünüz abi. Adam batmıştır. Kripto para piyasasını götürürler, Bitcoin'i kötüler. Kendinde hiç hata aramaz. Burada adam kripto para piyasasına hakim değil, kaldıraçlı işleme giriyor bilmeden. E şimdi böyle olunca ister istemez kaybediyor. Yani bizim için burada önemli olan husus bilinçli yatırımcı olabilmemiz. Olay bundan ibaret arkadaşlar. Biz bilerek yatırım yaparsak hiçbir sıkıntı olmaz. Ve beni biliyorsunuz, ben abi güvenmediğim yere paramı yatırmam. Ben bir yere güveniyorum ki, güveneceğim ki paramı yatırayım. Yani parayı bedava kazanmıyoruz arkadaşlar. Uğraşıyoruz, emek sarf ediyoruz burada. Ne kendi paramın ne de sizin paranızın ee, yok olup hiç olup gitmesini istemem. Evet, durumlar böyle arkadaşlar. Yani onun dışında burada bahsedebileceğim ekstra bir şey var mı şu anda?
Yani onun dışında bahsedebileceğim ekstra bir şey yok. Dediğim gibi linki tekrardan açıklama kısmına bırakıyorum. Kriptoloji koduyla kaydoluyorsun. Ee, elli dolarlık işlem yaparsan eğer, yapmana gerek yok. elli dolar buraya atarsan ki attıktan sonra işlem yap. Niye boşta dursun paran? O mantıkla düşünüyorum ben. Ee, iki kaldıraç kullan, işlemini aç. Ee, mobil uygulaması çok daha basit bir arayüze sahip. Oradan da kullanabilirsin. Onun dışında bahsedebileceğim ekstra bir şey var mı şu an burada? Bahsedebileceğim de ekstra bir durum yok. Ee, şöyle bir buradan hesaba giriş yoktu herhalde. Nereden giriyorduk? Aynen. Hı. Şimdi bir diğer husus, bak bundan da, bundan da bahsedeyim. Şimdi sen ne istiyorsun? Buraya para atacaksın. Ama hangi ağdan atacaksın? Bak burada T R, burada Tether ağı var ama E R C yirmi var. Ha, E R C yirmi ağı olduğu için birazcık maliyetli. Para atacaksan sen o zaman nereden at biliyor musun? Kripto değişimi diyorsun. Buradan zaten Dogecoin'i artık burada Doge diyorum. Dash'ı seçersin. Veya ne bileyim Litecoin'de işlem ücretleri düşük. Başka düşük olan ne var burada? Quantum'da da düşük diyebiliyorum işlem ücretleri. Bunlara yatırım yaparsın. Pardon, bunlara yatırım yaparsın diyorum. Paranı buna çevirirsin, Tether'lerini borsada, artık hangi borsadan sonra Binance'da. Burada da işlem çiftini buna çevirirsin. İşlem çiftini buna çevirdikten sonra artık bütün işlemlerini Quantum üzerinden yapıyorsun. Ha sonrasında değiştirebilir misin? Değiştirebilirsin. Sıkıntı yok. Sonradan tekrardan Tether'e dönersin. Ama para atarken Tether'i kullanmaktansa Quantum, Dash, L T C bunları kullanmak daha makul. Ve sen bunlardan hangi para birimi seçersin? Mesela Bitcoin seçtin ya. Senin hesabın Bitcoin üzerinden devam edecek. Tether mesela şu anda benimki. Bitcoin üzerinden devam edeceği için sen işlemlerini, bir işlem açarsan Bitcoin'le açmış olacaksın. Kapatırken de kazancın da Bitcoin olarak yansıyacak hesabına. Bir de şöyle bir şeffaflıkları var. Mesela burası Twitter hesabı. Her ay ne kazandılarsa paylaşıyorlar. Bak bu ayın kazancı üç milyon üç yüz yirmi bin dolar. Yani üç buçuk milyon dolar bir gelir elde etmişler. Ve bunda ne yapıyorlar biliyor musun? Büyük bir çoğunluğu Q T F Coin'in şirkette Q T F Coin kullanan Q T F Coin kullanan yatırımcılara dağıtıyorlar bu geliri. Büyük çoğunluğu şirkette kaldığı için yine paranın büyük bölümü şirkette kalıyor ama elinizde Q T F Coin'de kullanırsanız böyle bir gelir elde etme, elde etme imkanınız var. Evet, durumlar böyle arkadaşlar. Şu an için ekstra bir durum var mı?
Yani şu an başka da anlatabileceğim bir şey yok benim. Ee, burada kaldıraç ayarlarınızı falan da ayarlayabiliyorsunuz. Buradan değil de. Nereden girdik hesap kısmı? Hep telefondan kullandığım için bir de telefon uygulamasını çekerim arkadaşlar. Mesela kaldıraç. Buradan kaldıracınızı ayarlarsınız. Şu an çok yüksek kaldıraçlara girmeye gerek var mı? Kesinlikle yok bence. Altı kaldıraç iyidir benim için. Şu an ben altı binde kullanıyorum. Bunu düşürebiliyor muyum? Düşürebiliyorum. Yani burada mesela bin dolar attın. bin doları seçmen gerekiyor bak. bin dolar attıysan bin dolar seçersen kaldıraç kullanmadan işlem yapıyorsun. Alım satım yaparken kaldıraç seçmiyorsun. Önce kaldıracı ayarlıyorsun. Ondan sonra yapıyorsun. Ve aynı şeyde bak güzel bir durum daha var burada. Mesela sen burada nereye gireceksin? Bitcoin alacaksın değil mi? Bitcoin'e hem alış hem satış emri giremiyorsun. Niye böyle yapıyorlar? Piyasanın yönünü belirleyebilmek adına. Zaten birçok kişi aslında bu platformlarda asıl kazanç burada. İnsanlar neye işlem yapıyorsa e, piyasanın yönü o tarafa gideceği için insanların emirleri nerede? Nereden satış emri veriyorlar? Nereden alış emri vermişler? Bunlara bakarak işlem açtıkları için asıl büyük geliri oradan elde ediyorlar platform sahipleri. Evet, onun dışında ekstra bir şey var mı şu an tablo üzerinde? Ekstra bir durum yok arkadaşlar. Anlatabileceğim. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere.